Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm. Ya orman bilmiyoruz demedik.
Hepsini ez ve
Orman sevmiyoruz diyoruz. Gene başımıza kalıyor. Eşeğin sevmediği başında bitermiş işte.
En güçlü ninja geri geldi.
Haydi bismillah. Tersten geldik neyse.
Önce kafayı, sonra gövdeyi, her bir parçayı bitireceğim.
Hop güle güle. Şunu alayım ya.
Adımı ağzına almaya cüret edenler kendi sonunu hazırlıyor.
Rus maviden başladıysa eğer. Ya, güzel aldım ama.
Bunu beğendin mi Hatake?
Aferin Ölü Mehmet. Sağda bravo. Aa. Johnson. Oğlum çeksene lan. Ne yapıyor bu manyak?
Öfkemi hisset. Ninjutsu'ların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Ah be. Ah be. Çok keyiflendim. Johnson'ın karşıda olması kötü oldu ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah!
Gücü olan doyumsuzluğu bitmeyecek.
Kuş sesleri ovalara yayılır. Bu
Aldığım her can kendimi daha güçlü kılmak için.
geri çekil. Hani münihüp mertler ki banla rap rap.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Baba bak. Baba baba. Baba baba heyecanlansın dedim çocuk, yazık. Bu arada bizde 2 İranlı 1 Iraklı var. Hayırlı işler Robinson abi yani.
Yola çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Kana susamış.
Son anlarında merhamet için ayaklarıma kapanacaklar.
Heh, aferin sana, sen gitmedin mi? İşte bu gerçek bir İranlıydı yani.
Görecekleri son kabus olacağım. <laughs>
Geri çekil.
Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı.
Oğlum ne işim var benim minyonla zaten ya.
Gölgelerin içinden geri geldim.
Ne oldu lan 7-2 bu arada? Orman yok karşı orman. Bir kere gördüm silüetini de.
Ninjutsu'ların en yücesi için feda edebileceğim hiçbir şey yok.
Aa. Oğlum ne saçma oyun lan.
İster ruhunuzu feda edin, ister bedeninizi ya da her ikisini.
Ya amına.
Önce kafayı, sonra gövdeyi, her bir parçayı yiyip bitireceğim.
Çok güzel alırım vallahi, hiç kusura bakmayın.
Son anlarında merhamet için ayaklarıma kapanacaklar.
Orman benim. Oğlum bu tik manyak mı lan? Nasıl bir psikopat?
Görecekleri son kabus olacağım.
AFK.
<laughs>
Diyorum hiç kus yok ortalıklarda. Sur verecekler mi?
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Açılın, açılın, saçılın.
Kuleniz yıkıldı.
Nereye gideceğimi şaşırdım.
Aldığım her can kendimi daha güçlü kılmak için.
Düşman katledildi.
Titre.
Rakipsiz.
Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı.
Orman her şeyi aldık maşallah. Kaplumbağayı daha ne alacağız? Var bir oynayamıyor galiba. Bakalım. Kuş sesleri.
Yoluma çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Bak çakala bak. Ona gücümüz yetmiyor tabii.
İblis geliyor.
Normalde pusup gitmem lazım da işte. Oh, hayırlı işler.
Kimseye merhamet yok.
Orada kim vardı lan? Bir şey oldu ama ne olduğunu anlamadım. Do, mi, mi, re, fa, fa, mi, mi, sol.
Saldırı altında.
Do, mi, mi. Allah'ım beleş gibi nasıl güzel.
Rin Pio To Shai Kai Jin Red Zaizen.
Geri çekil. Buraya kadar. Takımın kaplumbağayı katletti.
Müsaadenizle çocuklar.
Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah, çok şaşırdım İranlılara ya. Hop, güle güle.
Geri çekil.
Do, sol, sol, mi, fa, sol, la.
Geliyor.
Kim aldı lan kili?
Buraya kadar.
İyi yaptı, helal olsun.
Takımın bir kule yıktı.
Benim şöyle şeylere karşı şeyim yoktur. Gıcıklığına yapılmamışsa. Gıcıklığına yapılınca sevmiyorum. Bilerek gelip çalıyorlar ya böyle. Haydi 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 haydi. Hanzo kaldı mı lan hala? Yıl olmuş 2024.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Geber.
Takım arkadaşın katledildi.
Güce olan doyumsuzluğum bitmeyecek.
Aga ne oluyor? Bu da beni şey yapıyor ya. Peşliyor. Gıcık oldu bana, ben tahmin edebiliyorum.
Bir leş daha.
Of, şimdiden kan aldım öyle.
Rin Pio To Shai Kai Jin Red Zaizen.
Buradan bir bakayım.
Ha!
Düşman seri katile bağladı. Katledildi. 2'de 2.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
İyi. Aslanım. Oğlum bu nasıl oldu lan?
Görecekleri son kabus olacağım. <laughs>
Ah be.
Adımı ağzına almaya cüret edenler kendi sonunu hazırlıyor.
Hop lay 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 lom. Sen gidince. Abi bu niye bu kadar kötü ya? Bu AFK bence ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Burayı halletsinler ya. Onu da ben halledeyim. Altın almamız lazım.
Kan. Daha fazla kan.
Ben çok iyi oynamıyorum bu arada. Adamlar oynuyor valla. İranlı İranlı dedik ya, fake bunlar İranlı. Mouse'dan yapıyorlar ya bizimkiler de. Bir de Iraklı var çünkü yani. Sadece İranlı değil.
Beni durdurmaya çalışan herkes sonuçlarına katlanır. İster ruhunuzu feda edin, ister bedeninizi ya da her ikisini.
Çüp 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 çüp. Çüp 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 çüp. Lan çüt çüt diye şarkı mı olur hakikaten ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum nerede bu orman ya? Şey minyonlar. Hayda.
Geri çekil. Anlaşıldı.
İblis geliyor.
Düşman seri katile bağladı. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Vuramadık.
En iyisi değil ama yeterince iyi.
Buz kendine mi geldi? Ne oldu ya?
Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı. Huzur içinde geber. Yoluma çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Gidemiyorum ki. Ah bir gidebilsem.
Düşman katledildi. Ezip geçti.
Ninjutsu'ların en yücesi için feda edebileceğim hiçbir şey yok.
Oh be, çalacaklar diye ben korktum ha.
Görkemli bir şölen olacak.
Vallahi korktum yani. Korkmadım değil. YouTube'um açıldı bu arada.
Düşman katledildi.
Oley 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 oley. Özellikle almadım. Niye özellikle almadım? Because why? Because why? Aga bıraksana benim ormanımı ya. Deli misin, divane misin, nesin?
Yıkıldı.
Oy bizim kule de gitmiş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Orası sende kral. İyi fidyedir ha.
Bir leş daha. Kimseye merhamet yok.
Ah!
Titre. Huzur içinde geber.
Uf.
Bunu beğendin mi Hanekage?
Bireysel olarak iyi yendim yalnız.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Sen gidince bak neler oldu. Allah cezamı sodanın içine sen atmışım şeyleri, sigaraları. Neyse.
Takımın bir kule
Olanların aşağı. Bu ne biçim oyun ya, ben anlamadım ha.
Zayıf olan herkes kan nehrinde boğulmalı.
Adamlar İranlı, maç çok iyi.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Biraz orman oynayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orman hakkımız yani. Kasılmamız lazım hızlı hızlı. Zaten kuleleri yıkmışız. Bari de beni peşliyor ya. Hayır, Epic'te demek ki hala Hanzo iş yapıyor.
Çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Normalde Mystic'te iş yaptığını pek görmedim de. Gerçi her şey takıma bağlı ya. Çok keyiflendim çok. Şunu da alayım da bari ormanın adamın. Düşsün ormansızlıktan.
Beni durdurmaya çalışan herkes sonuçlarına katlanır.
Ulan görüş de verdik.
Son anlarında merhamet için ayaklarına kapanacaklar.
Düşman katledildi.
Rin Pio To Shai Kai Jin Ret Zaizen.
2'de 2.
Öfkemi hisset.
Aha ben de öldüm. Oha, Beyzde kesti herif.
Ama yeterince değil.
Oha. İlk defa öyle bir şey gördüm ha. Bu kadar yıllık oyuncuyum. Adam base'de kesti lan. Her oyun sonunda ID paylaşıyoruz demiş miydik? Oyun başında demedik. Allah Allah. Oyuna bak sen ya. 680'de kaldı koruma. Şey. Yıldız yükseltme. Efsane. Abi kim oynadı lan? MF oldu. Müptezel. <laughs> Bak bak İranlılara bak lan sen. Helal olsun lan çocuklara.
Abi buradaki şeyi niye kapattılar ya? Şimdi kolay kolay yok mesela şey hızlı şeylerinde. Hızlı sohbette. Bravo millet. Şahane oyun. Takım efsane. Tekrar karşılaşalım. Seksude. <laughs> Bu ne biçim bizim lan? Neyse ID'mizi gösterelim şuradan da. Videomuzu sonlandıralım.
Dünyadaki en güzel duygu.
Ulan Hanzo ile iş yaptık hakikaten ha. Epic'te normal geç. Neyse yavaş yavaş Mistiğe doğru çıkmaya başladık Allah'a şükür Epic'ten yani. <laughs> Görüşürüz dostlar, Allah'a emanet.